Herkese selam dostlar, Minecraft Survival serimizin 10. bölümüne karşınızdayız. Yanımda Vectorus'tan Vectorus var. Ahmet var yani. Ahmet ne haber?
Bir vektör.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün başlıktan da görmüş olacağınız üzere Ahmet'le Minecraft'ta keşifteyiz. Evet arkadaşlar, aşırı yorgunum ya. Ahmet, bu yorgunluk sende de var mı abi?
Yok.
Aa, arkadaşlar Ahmet hiperaktif. Kuduruk bir eleman. <laughs>
<laughs>
Abi vallahi ben o kadar çok yoruldum ki bugün.
Aha.
Elimde probiyotik yoğurt var.
Abi 4 tane çıktı, şansımı kemireyim ya.
Evet arkadaşlar, şu anda yaklaşık bir 2000 blok soğuta doğru, güneye doğru yardırdık.
Kapat lan.
Ve bu güneye doğru yardırışımızın sebebi bataklık bulmaktı. Bataklık da kurbağalar için ve balçık içindi. Balçığımız da görmüş olduğunuz gibi bir stek artı 25 tane oldu Ahmet. 89 tane balçığımız var. <laughs> Bunlar ne abi? Nereden buldun? Oo, aa şeyleri gösteriyor. Üstünde artık arı 2'ye 5 diyor, bir şeyler diyor bak. Bunlar güzel.
Tamam şimdi kurup fırağımı ver. Fırağımı ver.
Vrağını al abi. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir topladığımız malzeme bu. Köy mü bulduk arkadaşlar? Çok güzel yerler bulduk. Ahmet hatta koordinatları aldı. İkinci base'imizi buraya yapma planımız var. Ahmet, Ahmet ne oluyor Ahmet? Aa tırmanıyor, aa tırmanıyor. <laughs> Abi yukarı tırmanıyor az önce. Of, havada hallettik. Evet arkadaşlar, burada bir inek var. Bu inek, inek al inek. <laughs> Ya ineğe ne yaptın ya? Hani burada duracaktı bu.
Tıktım bize. Sıkıldım inek.
Baya güzel yerler var. Şimdi North bu taraftan geldik arkadaşlar biz. 2000 blok yaklaşık yardı. Şu an 3836'dayız. Bayağı gelmişiz hatta lan. 2800 küsürlere yer kurulacağız yani arkadaşlar oraya. Çok güzel bir mekan var. Yani full düzlük 0. seviye gibi böyle. Dağ falan çevirmiş etrafı. Gayet güzel yani, değil mi Ahmet? <laughs> Hadi artık cevap ver. <laughs> Konuş artık. Ahmet bu ne? Bununla mı geçireceğim kafama? Oha. Korktum lan, ses bir an fazla geldi. Evet, burada da balçık alayışımız vardı. Flower Forest falan da var hatta, onları da gidip göstereyim. <laughs> Burada bir şey olmuş ya burada. <laughs> Burada ne olmuş?
Evet, Ahmet'in trollük başladı. Ah vurma. Nereden geçeceğiz ya? Ha. Arkadaşlar burası da Flower Forest. Şurası hemen arkası. Görmüş olduğunuz gibi çiçekler, böcekler falan var.
Ne vereyim abi ben?
Abi ne vereceksin bana da ben şunu bir kapatayım.
Bende bir sürü çiçek var. Al bakayım bir sürü çiçek sana.
Oha ne yaptın? Üstüme gelmez ki birçoğu. Yer yok.
Geri at.
Şunu sen al. Tamam, onlar da sende kalsın. Evet al, bir de deri senin olsun.
3, 4, 5, 6. 6 slot boş var.
Evet arkadaşlar burası da Flower Forest yani gayet güzel bir mekan.
Derilerde yer.
Ama çok güzel bir keşif oldu yani gerçekten hoşuma giden bir keşifti değil mi Ahmet?
O zaman uç.
Uçmayayım dur.
Bir daha.
Uçmayayım. Lan canıma bak dur. Sakın <laughs> sakın sakın git buradan.
<laughs>
Şşş. Aman diyeyim abi, aman diyeyim. Şu FPS sorunu hala bir çözemedim ben ya.
Abo.
Neyden dolayı olabilir?
Tahmin edeyim mi? Tahmin edeyim mi?
Neyden? Evet.
Bilgisayardan dolayı.
Abi süper bir şey ya. Lan oğlum daha <laughs> 2-3 bölüme şey bu kadar böyle değildi. Ne oldu acaba? Pohluk var bence. Ahmet.
<laughs> Tencereye koyayım geliyorum ya.
Ahmet gidiyor. Tavuk gidiyor. Düştü ve hiçbir şey çıkmadı. Burada şunu bir düzeltelim. Nerede animasyonlar?
Ben şu tencereye koyayım geliyor.
Tamam, tencere koy. Arkadaşlar Ahmet yemek yiyor. Ben de probiyotik yoğurdumu yiyorum. Vallahi cepledim <laughs> dolaptan. Ya burası gayet de güzel bir yer arkadaşlar yani. Bayağı hoşuma gitti. Yolda gelirken inanılmaz inanılmaz yerler bulduk. Yani böyle bir vadi ama vadi böyle sanki yapay yapılmış dev gibi bir vadi. Böyle 100-200 metrelik yerler vardı yani dağlar falan vardı. Gayet güzel yani, bak FPS 190'a gidiyor, ben kafayı yiyeceğim yani yakında. Bunun başlatıcı ayarlarıyla bir ilişkisi var mı diye bakacağım. Ya Aternos'la falan alakalıdır yüksek ihtimalle de. Ya gayet güzel bir yer. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir şey bulduk. Tezgah falan bulduk. Akasya kütüğü falan keşfettik onları. Onlar zaten şuranın devamında yani.
Ya
<laughs> Yalan mı diye ses geldi bir arkadan. <laughs> Şeker kamışı, çalılar falan yani.
tezgah mı?
Bayağı çiçek biçek bulduk.
Çıkamıyorum.
<laughs>
Ya.
Tut tut elini tut. Dur onu ben de yapacağım dur.
Heh.
Ahmet.
<laughs> Şeye
Ahmet. Ahmet. Ahmet çıkamıyorum. Ahmet yardım et. <laughs> Ahmet çıkamıyorum.
gel gel.
Ahmet ah, tut lan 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 lan.
Bak bir yana gel. Çekiyorum çekiyorum. Lan lan lan. Bir ağaca çıkamadım.
İttirdi ha.
Vallahi kötü geçirdim bu sefer. Elimde kılıç varmış.
Ahmet. Beyze mi dönsek geri?
Hangi base?
Bizim eve.
Nasıl döneceğiz? Buraya gel. <laughs> Kaçma.
Abi dur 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 yatağımı alayım dur.
Dur. Ama yatağın olmadan öldürüp senin orada doğman lazımdı.
Tamam o zaman gel.
Ha gayret, ha gayret, ha gayret. İşte bu. Hadi. <laughs> İli başta vuruyor ya. Ve evet burada. Ahmet sana bir soru soracağım.
Evet.
Tam kesinleştiremedim biraz sonra.
Evet.
<laughs> Abi internetin FPS'le bir de alakası var mı?
Şimdi efendim içler ve dışlar hesabı yaptığımızda şimdi şu havadaki yıldızın senin şuradaki tahtayı etkilemesi kadar bir alakası var.
Vallahi çok güzel bir alaka var Ahmet. Abi sen <laughs> kariyerinde başarılar diliyorum. Vur bana Ahmet. Ahmet vur bana. Ahmet vursana. Vursana lan. Sıkıyorsa vur. Sıkıyorsa vur. Sıkıyorsa vur hadi. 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 Hadi.
Yatağına vuruyor. Sen de vur.
Hadi.
Aa dur dur dur. Dur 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 vurma.
Dur.
Sen beni yak. Yakma yakma dur yemek yiyeyim. Sen beni yak ben seni öldüreyim. Yak beni. Umarım ölmem. Abi söndüm. <laughs> Niye suya gidiyorsun?
Ahmet, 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 Ahmet. Ahmet dur dur dur.
Beni yakarsan sen kalırsın. Sen kalırsın.
Vaa! Ve orası da öyle kaldı. Evet arkadaşlar mekanımızdayız. <laughs> Bunlar buradaydı değil mi lan? <laughs> Tiplere bak abi. Oha FPS 130'a kadar düştü ya. Abi arkadaşlar benim acilen bakmam lazım bu şeye. Bu işe bir el atmak gerekiyor. Ben bilgisayarı kurcalamam lazım. Bir şeyler hata var. Hop kapıyı kapattım. <laughs>
Ensendeyim.
Evet arkadaşlar şimdi geldik fasulyenin kunduzlarına abi.
Ha,
Çarpıp çarpıp geldim.
fasulyenin faydası ah yere düştü yarısı.
Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar koyun.
<chuckles>
Koyun değil. Koymayın. Evet arkadaşlar bu arada diğer bölüme ne farmı? Ray farmı. <laughs> Abi kaşık. Kaşığın yarısı girmiş.
Nereye? <chuckles>
Yoğurdun içine girmiş. Evet fidanları da koyduk. Odunu şuraya atayım. Oduna yer yok. Mangrove kökünü ver bana. Kökü ne yapak abi biz? Kök şey oluyor mu? Allah yanlışlıkla yer attım.
Lan Efe.
Aha. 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 <laughs> Ne oldu abi, ne diyordun?
Benimle gel.
<laughs> Abi geliyorum. Aa arkadaşlar.
Benimle gel.
Ahmet'in mekanı var. Oraya da görelim. Hadi. <laughs> Lan tavuklar nerede?
Lan.
Abi bunlar biz gittik silinmişler ya.
Ben de oradayım. Abi. Ne demek silinmişler? Abi burada. Bu da burada.
Abi bunlar bağlı. Da ama.
Abi tavuklar içeride de sen. Dursana bir ya, ben bulacağım onları.
Neredeler abi?
İçeride mi?
Burada yoklar.
Abi, yüzüyorlar <laughs> belki. Ha bak yüzüyorlar.
Ahmet çok güzel olmuş.
Tavuklarım silinmiş ya.
Evet arkadaşlar, burayı hiçbir şekilde ellemedim. Ahmet yaptı burayı. Sadece benim tek bir dokunuşum var, o da şuradaki ışık taşlarını <laughs> koymak. Başka bir şey yapmadım yani burada. Ahmet, bu yapı hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel yaptım, bir daha da yapma.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ahmet çok güzel düşündü.
<laughs> Şu çatıyı yapana kadar bitti.
Evet canı çıktı Ahmet'in. Bu bölüm biraz böyle şey olacak çünkü gerçekten hafta içi bayağı yoğun oluyoruz. Okul mokul 12. sınıf 12. sınıf abi burada neler var böyle. Şu üstündeki yemekleri falan da bir bırakayım ya. Çok fazla şey var.
Abi şimdi biz kurbağa topladık değil mi?
Ha, evet.
Şimdi o kurbağalara bir oda lazım.
<laughs> Onu da sen yapacaksın işte o odayı. Şurada dursun.
Aksolot'u ben yapıyorum. Sonra kurbağayı ben yapıyorum.
Sonra
Sonra kaplumbağa gelecek, onu da ben yapacağım. Sonra balık odası olacak, onu da ben yapacağım.
neyi mis gibi çalışıyorsun işte.
Birini de sen yap.
<laughs> Neyi yapayım abi? <laughs> Enderman farmını ben yapacağım.
Tamam, kabul. <laughs>
Kabulüz abi, tamam. Oh, bu probiyotik kadar güzel bir şey yok ya. <laughs> Sabah abi o karnım ağrıyor. <laughs> Ben bayırsaklar çalış.
Bayır.
Bayır domuzu sak. Evet, ben de yukarıdaki şeyleri toplayayım. Ne diyorsun?
Hadi topla.
Hadi bakalım toplayalım. Oo hocam akşam oluyor, ne iş?
Bir buçuk, bir buçuk stek şey oldu.
Ne bir buçuk steak?
Konuşmayı unuttum.
<laughs> Bir buçuk
<laughs> Bir buçuk işte ya.
bir buçuk steak <laughs> devamı yok.
<laughs> Bir buçuk işte sorgulama.
Bir buçuk steak ne? Bir şey yok. Bir bıçık. Evet, Ahmet'in yaptı. Abi burada neden buğday var ya? Bunu sorabilir miyim? Burada neden buğday var? Bir tür buğday mı ektin yoksa buraya?
Neden olmaz?
Abi şunları al, senin olsun.
Hani o koyunlar gelin buraya.
Hayır abi, koyunlara yapma ya.
Oğlum zaten 6 tane koyun var, ne çıkabilir?
Ne mi çıkabilir abi orada? Çakıştıra çakıştıra bir hal olur orada.
Burada gayet güzel oldu abi. Zehirli patates farmı da yapsak mı güzel mi olur? <laughs>
Me.
Zehirli patates farmı.
Bat
Abi başka göstereceğimiz bir şey var mı video dışında yaptığımız? Şurayı biliyoruz zaten arkadaşlar. Daha ray farmını o tarafa yapmayacağız da. Ahmet bence biz aşağıya sadece farmların olduğu bir mekan mı açsak?
Öyle mi yapsak?
Bak hatta şey yapalım. Şuranın devamından böyle gidelim, bir oda açalım, orada balık farmı falan olsun. Ray farmı falan olsun. Ne diyorsun? Küçük böyle farmlar. Tuzak kancası farmını da oraya çekeriz.
Sen bana bak. Şimdi.
Evet Ahmet.
Evet. Bura Aksolot'a gitti tamam. Bura nereye kime gidecek? Yani bura.
Aksolot, kaplumbağa, kurbağa ve enderman.
İkisi aynı oda.
<laughs>
<laughs> Bura nere?
O zaman orası kurbağa olsun, burası kaplumbağa olsun, burası balık olsun.
Tamam. Bura balık. Bura kalpımba.
Kurbağa, kaplumbağa olsun. Burada kurbağa kermit olsun. <laughs> Oğlum 8 tane, bir tane daha atar insan.
Vallahi üstümde yok, o da şeyden kalmış. Stekleyemedim.
Abi ekmeği yapıyorum o zaman.
<laughs>
Bir iki tane de buraya bırakıyorum. Oha malzemeye bak. Al birlikte yiyelim. Oh göm.
Aç değilim ki.
O zaman koştu. Aa buradaki tavuklara bir şey olmuş ya.
Vallahi tavuğum yok ya.
<laughs> Abi Allah aşkına. Yani tavuğunu yemişler abi. Ne kadar kemik tozu oldu bu arada? Oh maşallah kemikler de var. Güzel. Abi şu yatağı Allah aşkına <laughs> düzeltsene ya. Psikolojik varlık gibi duruyor. Heh, yok.
<laughs> Böyle çok mu güzel?
Yok evet böyle tamam, böyle daha güzel oldu.
<laughs>
Bence bizim acilen yatak odası yapmamız lazım.
Yan yana mı?
<laughs> Böyle güzel. Aa onu versene bana. <laughs> Biz ruhani varlıklar odası.
Son koordinat silsene ya. Ben onu açık olur.
Antik Ghost. Abi o da kalsın. Düzlük <laughs> gün güzel. Arkadaşlar burası gerçekten çok güzel bu arada. Şimdi biz North'a,
O bizim şeyin küçük yerinin koordinatı ha.
evet South'a gidersek eğer gerçekten o kadar güzel mekan ki yani ilk defa Minecraft'ta şu kadar güzel yer buldum gerçekten. Bulduk ya daha doğrusu. Ahmet al.
Şu şeye de bataklık yazayım ya o zaman.
Oraya da bataklık aynen çakıştırıver. Ben de probiyotiğimi kemireyim.
Bataklık güzel.
<laughs> Hatta şurada kaç tane gerekir?
<laughs>
3. 2 tane yaparız. Abi vurma ne olursun. Vurma, vurma, vurma. Oğlum. <laughs>
<laughs>
Abi tamam. 4 tane balçık topu yeter.
Allah.
Sistem basit, fikir güzel gençler. Hatta burada yapayım ya ben, dur. Ahmet yapıyorum, hazır mısın?
Ne yapıyorsun?
Ray farmını göstereceğim arkadaşlara. Yani diğer videoda da şey yaparız. Aa, nasıl yapıyorduk biz onu ya? <laughs> Yapışkan piston gerekiyor. Bir tane mi gerekiyordu? Evet, bir tane gerekiyordu. Hocam ben çıkıyorum yukarı.
Ne yapıyorsun?
Abi ray farmını göstereceğim. <gasps> Şalter yok.
Abi Ray Farm'ı yapacağına şey bana pistonla sistem yapmayı öğret ya.
Odun. Kapıyı mı?
Açılı kapalı kapı.
Abi onu yaparız biz ya. Sen onu bana babana bırak.
<laughs>
Abi çok redstone almışım ya. Gereksiz saçma <laughs> redstone topluluğu oluşmuş. Abi umarım.
Ben çıktım. Çıktım.
Ya ben bir yanlışlık yapacağım şimdi arkadaşlar, kusura bakmayın ya. <laughs> Abi bırakıcı fırlatıcı ne alaka ya?
Ne yanlış lan?
Fırlatıcı almışım ya. Fırlatıcı almayın arkadaşlar.
Çalış.
Dur lan.
<laughs>
Şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Abi sonra ne yapıyorduk?
Nasıl yaptım lan? Dur bakayım.
Aa.
Oha. Adamlar detay eklemiş.
Vallahi detay gibi detay. <laughs> Lan dur lan dur. Dur lan bir. Hop. Aa, <laughs> abi dur dur bir dur. Dursana bir ya. Aa. Şunu kapa bir. Lan oğlum <laughs> dur bir ya. <laughs> Allah.
<laughs> Bak otoclicker açarım.
Açma dur. Böyle miydi?
Kim balgam attı? Balgam attı.
Abi dur, bu nasıldı ya? Hallediyoruz arkadaşlar, hallediyoruz. Şöyleydi galiba. Bunu buraya koyuyorduk. Bunu şöyle koyuyorduk galiba benim bildiğim. Dur bakayım. Hayır. Abi arkadaşlar bunun bir olayı var ya. Ben bunu diğer bölümde göstereceğim size. Ben de yapımını unuttum çünkü.
Dur ben dur.
Sen hatta baksana abi yapımına.
Abi bakımın şeyini boş ver. Abi yanlış atmışım ya. Dursana. <laughs>
Arkadaşlar bunun yapımı vardı. Çok özür dileyerekten yani.
Abi ben çalıştırıyorum. Sen hazır mısın?
<laughs> Abi hayır ya. Ne yaptı ya?
Ahmet şunun gitti şeyine bak, yapımına bak.
<laughs> Onu bunu boş ver.
Abi bu halı şeyi de vardı lan. Halı farmı diye bir şey de vardı. Abi dur, halı farmı yapacağım. Halı farmı da böyle bir şeydi aslında lan. Halı farmını biliyor musun?
Hatırlamıyorum.
Abi dur bak.
Orada kapıda dur, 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 kapıda dur. Oh ekmek.
<laughs> Arkadaşlar Ahmet arkada otokliker açtı şu anda, yani her şeye <laughs> savura savura vuruyor. Siz Ahmet'i görmeyin gençler, çok şey yapmayın.
<laughs> Geliyorum.
Ya az önce geçen bölümde yaptığım şeyi şimdi yapamıyorum ya gerçekten. <laughs> Arkadaşlar Ahmet'e bakmayın. Ya Ahmet'e bakan psikolojik <laughs> sorunlar yaşayabiliyor, çok şey yapmayın onu. Şu Ray Farm benim aklıma takıldı ya. Aa burada da bir şeyler yapmış. Ahmet burada yapsana Ray diyorum şeyi. Şöyle yapayım da. Halı farmı da böyle oluyordu sanki.
Ne yapayım?
Aa bir şey tuzak kancası. Aha!
Ne yapayım?
Bak bak. Bak. Hop uçuyor gidiyor.
Abi çekil.
Abi <laughs> ne yaptın ya? Yok etti ya. Arkadaşlar bu halı farmıydı.
<laughs>
Burada da görmüş oldunuz da ben şu ray farmına bir uğraşacağım şimdi ya. Bunu nasıl yapıyorum? Biraz dangalaklık.
Halı nasıl yapılıyor ya? Halıyı koy bakayım.
<laughs> Hocam dur bir dur.
Daha
Ya şu ray farmına bir baksana Allah aşkına.
dur.
Psikolojim bozulacak çünkü. Ha, bir şey yapıyorduk yani. Ya bayağı salaklığım tuttu benim ya.
Efe sen Allah için videonun girişinde ne diyor ya?
<laughs> Ne diyorum abi?
Ray Farm'ın yapımı için öncelikle bize malzeme lazım.
<laughs>
Efe sen bu bilgileri nereden ediniyorsun?
Abi Vectrus.gov'dan.
<laughs> Ray Farm'ında da ben yokum.
Evet evet. Oha. Orada da sen yoksun <laughs> abi. Sen video sonlarına doğru geliyordu sadece sanki o videoda. Ya bu nasıldı ya arkadaşlar valla. Yani testo Taylan oldum ya. Ha burada şöyle bir şey vardı, ben onu hatırlıyorum. Yani şu yukarıdaki vatandaşın yerini bilmiyorum sadece.
Yukarıdaki vatandaşın yerini mi bilmiyorum?
Abi al yukarıda vatandaş, al hocam vatandaşı.
Ver vatandaşı bana.
<laughs> Çıkışa bak. Bu mu? <laughs> Bence bir tane değil de şöyle yapacağız sanki bak. Sanki böyle olacak abi, yaptığımız uğraştığımız işe bak ya.
Yapıyı öyle bir yapmışsın ki. Şuraya da slime koysana.
Oraya slime koyarsak yer gitmez mi? Abi ne yaptın?
Ya oraya slime koymazsan nasıl çalışsın ya?
Ha tamam ya abi <laughs> bizim dandan da.
Ya slime koymuş, şuraya taş koymuşsun çatır çatır gidip geliyor.
<laughs> Lan zemin mi kayıyor yoksa? Oh tamam, ben şöyle uyuyayım.
Kalk lan.
<laughs> Ha al abi, öyle olur işte.
Şura boş kalacak ha.
Hı? <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Abi makineyi bozdu. Dur dur.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kuduruk Ahmet yani. Tam öyle kuduruk Ahmet. Abi şuna bak, çatır çatır ray geliyor. Tamam tamam, yapma yapma, dur dur, tamam, bunu diğer videoya saklayacağız biz daha. Dur dur dur.
Oo, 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 gönder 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 gelsin. <laughs> Farmımı niye bozuyor? Farmımı
Dur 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 vallahi dur dur abi, yeminle yeminle dur.
Crafting kutsal hocam. Crafting'de crafting sana bulan bile dokunmaz. Az işte.
Ya ne yaptın oradaki o farmı da bozdu. Terbiyesiz herif ya.
Ya bu nasıl çalışıyor ya?
Neyse gençler, videomuzun da sonuna geldik. Diğer bölüme farmlara ait oda yapacağız. Hatta farm odası olarak olacak orası. Bütün farmları oraya çekeceğiz. Yani buradaki yeri falan da. <laughs> Tamam işte öyleydi öyle. Ha orada duruyordu. Yap hocam. Neyse Ahmet onu yaparken biz de videomuzu sonlandıralım. Ahmet şeyle yapsana. <laughs> Evet arkadaşlar, Ahmet bir kere böyle bıraktığında <laughs> ben buraya etraf tuzak kancası kaynıyordu. <laughs> Yani
En son böyle şeyler oldu işte şu sandıktaki şeyler.
evet, yani onun için yapmayın. Neyse gençler, 10. bölümdü bu galiba. 11. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.